Kombi Tamircisi nokta com nokta tr olarak bugün sizlere Viessmann Kombi'de düşük basınç hatasını anlatacağım. Ee, kombi e, düşük basınç hatası verirse neler yapmanız gerek? Öncelikle e, basınç düştüğü zaman e, doldurma musluğunu e, bulmamız gerekmektedir. Doldurma musluğu da sağ, e, sağ tarafta uzun bir çubuk şeklinde yer alır. Su basma işlemini başlatmak için kombiyi sola doğru çeviriyorum doldurma musluğunu. Kombiden gelen sesle birlikte e, ilerlemesini de göreceksiniz göstergedeki. Şu anda ilerlemeyi gerçekleştiriyor. Sıfırdan bir ile iki arasında bir buçuğa kadar gelene kadar kombiye su basma işlemi gerçekleştirilir. Şu anda değerimiz bir buçuğa yaklaştı ve bir buçuğa geldikten sonra doldurma musluğu sağ tarafa çevrilerek kapatılır. Bu şekilde kombiye su basmış oluruz.